Kardeşim, Allah'ın kitabından asıl olandan uzaklaşmak şeytanlıktır. Asıl olandan uzaklaştıran şeytandır. Bunu ins yapsa da şeytandır, cin yapsa da şeytandır. Bu şeytan sizin kafanızda yargıladığınız şekilde olağanüstü bir varlık anlamında değil. Şeytan yani uzaklaşmayı ve uzaklaştırmayı karakter edinen kimsedir. Yol haline getirmiş, usul haline getirmiş, metot haline getirmiş, yaşam biçimi haline getirmiş, amaç haline getirmiş. Asıl metinden uzaklaştıran, asıl olandan uzaklaştıran her şey budur. Allah'a kulluğun, kulluğunuzdan uzak, sizi kim uzak? O şeytandır. Kendisi uzak durur. Mesela namaz kılmaz, namaz Kur'an'da namaz yok deyip sizi uzaklaştırır. Ne yapar? Güya size Kur'an'ı anlatıyor. Ben aradım, taradım. E, Kur'an'da namazı bulamadım. Niye bulamadın? E salat kelime anlamı destek demek ki değil de. Destek demek. E tamam, kelime anlamı destek demek. E kelime anlamı destek olandan nasıl böyle bir namaz çıkıyor? Olmaz kardeşim, Kur'an'da namaz yok. Ha, beyin tamam. Yöntemimiz şu mu? Kelimelerin sözlük anlamlarına bakarak mı yürüyeceğiz? Yani hedefimiz bu mu? Amacımız bu mu? O zaman kavramsal hiçbir anlama bakmayacağız. Yani kelimelerin kavramsal anlamına bakmayacağız. Öyle mi öyle? Mesela zekat kelimesinin anlamı nedir? Zekat kelimesinin anlamı? Artmak. Artmaktır. Yani ve etü zekate. Artmayı verin. Bunu da böyle alalım. Böyle alsak olmaz mı? Şimdi bakın müfessir ne yapıyor? Ya bütün dillerde kuraldır. Bir zamir varsa, kullanılmışsa o zamirin mercisi kendinden öncesinde aranır. Dışarıda aranmaz. Yani metin bırakılıp başka bir yerde aranmaz o. Metnin içinde aranır. Şimdi eğer kafa insanı metinden uzaklaştırmaya, metinden başka bir tarafa yönelmeye buna dairse, yani böyle inşa edilmişse bakın ne yapar? Gider zamirin mercisini Süddi'de arar, Rebi bilmem ne de arar. Ya sen sanki zamirin mercisi bilinmeyen bir şey, sanki böyle çok kapalı bir şey, zamirin mercisini bulmak öyle imkansız bir şey. Bu da gidip o zamirin mercisini bilenlerden öğreniyor. Sanki böylesi bir şey. Ya zamirin mercisini bulmak o kadar zor bir iş değil ki. Sen niye zamirin mercisini ararken insanı kitabın kendisine yaklaştırmıyorsun da kitabın kendisinden alıyorsun, rivayete götürüyorsun? Niye uzaklaştırıyorsun? İşte buna şeytanlık denir. İşte şeytanlık buna denir. Müfessirlerin yaptığının tamamı, müfessirlerin yaptığının tamamı böylesi bir bilgilerdir. bilgilerdir. Alır mesela bir örnek veriyor. Mesela alır. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Kimdir bunlar? Ya bunlar işte falanlardır, Medine'deki filanlardır, Medine'deki filanlardır der. Ya kardeşim sen niye insanı metinden alıp rivayete götürüyorsun? Yani metinde o innellezîne ifadesinin mercisi yok mu? Onu bulamıyor muyuz? Metin onların mercisini anlatmamış mı? Buradaki innellezine'nin karşılığı şunlardır dememiş mi? Niye sen insanı metinden koparıyorsun? Niye Kur'an'dan koparıp rivayete götürüyorsun ki? Niye uzaklaştırıyorsun ki? Şetene kelimesinin kastettiği kendisi uzaklaşmakla kalmayıp, uzaklaşmayı bir yaşam biçimi, yani asıl olandan, asıl olandan uzaklaşma. Yani mesela şeytan ve onun gibilerin asıl olması gereken durum nedir? Hangi durumda olmaları lazımdı onların? Melek durumunda olmaları lazımdı değil mi? Yani bakın tabi burada müktesebatın yaptığı böyle yani o bataklıktan böyle çıkmazsanız orada debelenip durursunuz. Yani açıktır kardeşim, baksana diyor ki ve iz kulne lil melaiketi, bakın lil melaiketi, meleklere dedik ki uscudu Adem'e, li Adem'e. Adem için secde edin. Meleklere dedik ki değil mi? Meleklere ve diye bir şey yok değil mi? Burada istisnai muttasıl mı var, istisnai munkatı mı var? İlla dediğimizde istisnai munkatı mı, istisnai muttasıl mı? Ya istisnai muttasıl var. Yani illadan sonra kimin adı söyleniyorsa söylensin o da meleklerden biridir. İlla iblis diyor. İblis hariç.
Şimdi bakın onun olması gereken yer neresiydi? Uscudu dendiğinde secde etmesiydi. Ne yaptı bu? Uzaklaştı. Olması gereken, asıl olması gereken yerden uzaklaştı. Peki sonra ne yaptı? Dedi ki senin sıratının üstüne kaideleneceğim, ondan dolayı kaideleneceğim. Onlara sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından inşallah bu ayeti de işleyeceğiz. Yaklaşıp yaklaşacağım. Niye yaklaşacaksın? Onlara sağından gidip sırat-ı müstakimi anlatmak için mi yaklaşacaksın? Solundan gelip sırat-ı müstakimin inceliklerini anlatmak için mi yaklaşacaksın? Niye yaklaşacaksın? Sırat-ı müstakimden uzaklaştırmak için. Orada yürümeleri için değil. Oradan uzaklaşmaları için. Şeytanların ve iblislerin bir tek işi vardır. Bu sırat-ı müstakimde yürüme. Sırat-ı müstakim ne? Kur'an. Bu Kur'an'da olma da nerede olursan ol. Hadisçi olmuşsun, mecusi olmuşsun, mutezile olmuşsun, şu onu ilgilendirmiyor. Onu ilgilendiren şey asıl olandan uzaklaş. Asıl olandan uzaklaş da nereye uzaklaşırsan uzaklaş. İşte şeytanın yaptığı ve yapmaya çalıştığı, yapmak istediği bu. Kendisi uzaklaşmak, uzaklaşmış, uzaklaşmayı temel almış. Sırat-ı müstakimde, sırat-ı müstakime yakın değil. Yani ondan uzaklaştığı gibi insanları da uzaklaştırıyor. Bunu da yaparken şeytan bir tezini ispatlamak için yapıyor. Bir tezi var. O tezini ispatlamak için yapıyor. Onu ilgili ayetler geldiğinde inşallah konuşacağız. Şimdi şeytan deyince biz o şeytan kelimesinin içerisine dedim ya böyle olağanüstü bir varlık koyduğumuz için bu söylediğim şeyler, bu söylediğim şeyler çok hafif kalıyor gibi geliyor. Hafif yani bunlar, bunlar bir şey değil ki, bunlar normal şeyler. Şeytan hangi şeytanı istersiniz beyim siz? Öyle kırmızı gözlü, elinde tırmığı olan, kuyruğu olan, işte boynuzları olan, böyle e, olağanüstü, insanın damarlarında dolaşan, insanın aklına tesir eden, beyninin kıvrımları içerisinde dolaşan, değil mi? Aynı anda insanların yüz binlerce, milyonlarca insanı saptırabilen, insanlara hulul edebilen bir yaratık olması lazım beyimizin. Yoksa bundan aşağı şeytanı kabul etmiyor ha.